Çalışmanın dışında bir yerde bulunmak, yarışmada bulunmak ama kazanmak hani önemli tabii ama çok da değil bence.
Döve döve alacağız mı?
<laughs> Ya işin esprisi bir yana ben bir şey söylemek istiyorum. Yani aslında ödül hakkında bir şey söylemek istiyorum. Bu tören çok böyle Antalya'da yapılıyor ama Antalya'dan çok böyle kamufle bir yerde, Madran'da böyle kendi aramızda birbirimizi ağırlıyormuşuz gibi kendi aramızda İstanbul'da gelip burada toplanıp birbirimize ödül dağıtıp ondan sonra tekrar İstanbul'a dönüyoruz. Yani bence daha Antalya halkıyla iç içe olan, yani halkı da içinize aldığınız zaman daha uzun ömürlü olur. Halkla biz söyleşiler yaparız, buluşuruz, ederiz, daha keyifli olur diye düşünüyorum.
Önümüzdeki yıllarda üçüncü olduğu için tabii ki biraz daha beklemek gerekiyor.
Sonra geldi.
Leyla ile Mecnun ekibine de bir merhaba diyelim. Biz bayağıdır beklettik çünkü.
Buyurun.
Bir onlara da merhaba diyerek kusura bakmayın beklettik vallahi.
Estağfurullah.
<laughs> Hemen kısaca size de bir tebrik edelim. Ne haber, nasılsın? Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş Merhaba.
Leyla ile Mecnun Ekibi bu sezonun belki de en Ne haber, nasılsın?
Ben şöyle geçeyim. Merhaba, hoş geldiniz. Komple hoş geldiniz.
Evet, kısaca yorumlarınızı alırsak, evet çok çok kısa zamanımız daraldı canlı yayında.
Çok kısa yorumlarımı alın. Her şey çok güzel. Yani geldik, buradayız, mutluyuz. Bu kadar.
Ödülle dönecek misiniz? Ne diyorsunuz?
Şöyle başlayalım.
Ne diyoruz?
Verirlerse alırız gideriz yani. Verirlerse burada bırakmayız yani. Dönerken yanımıza götürürüz herhalde.
Evet.
Vermeme ihtimalleri var mı?
Ben bilemem o işleri, ben bilmiyorum. Hayırlısı neyse olsun. Neticede biz almasak da arkadaşlarımız alacak. Biz burada hani bu sene almasak.
Leyla ile Mecnun'un enteresan bir mizah anlayışı var.
seneye alırsın falan.
Seyircinin bunu sevmesi, algılaması ve buna prim vermesi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz seviyoruz çünkü. Yani biz sevdiğimiz için onlar da seviyorlar yüksek ihtimalle.
Evet.
Yani tek açıklaması bu olabilir yani. Planlı bir şey yok yani programda.
Peki bakalım, Peki bakalım jüri sevecek mi sizi? <laughs> Göreceğiz birazdan. Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Sağ olun.
Burak Aksak, Leyla ile Mecnun.
Ağla. Gülemem bugün.
Yavuz'u kaçıracağız.
Ha eyvallah, ben yanlış anlamadım.
Abi yavaştan tünel kazmaya
Komedi dalında en iyi senaryo ödülü bakalım kimle olmuş? Hoş geldiniz bir kez daha.
Hoş bulduk tekrar. Hepinize merhabalar. Burada ödül vermek de ödül almak kadar heyecan verici gerçekten. Bu kıymetli ödülü açıklamak üzere zarfımızı açıyoruz. 3. Antalya Televizyon Ödülleri En İyi Komedi Senaryo Burak Aksak, Leyla ile Mecnun.
Burak Aksak, Leyla Mecnun.
Olaylar olaylar diyerek Leyla ile Mecnun 3. Antalya Televizyon Ödülleri'nde komedi dalında en iyi senaryo ödülünü kucaklıyor ve koşa koşa <laughs> koşar adımlarla geliyor. Beyefendi hoş geldiniz. Çok tebrikler.
İyi yetiştiniz.
Hadi alkış.
Çok saçma.
En yüksek, en kocaman alkışlar.
Bizim işi en baştan beri çok hani absürt komedi diyorlar ama ben hep komik, hüzünlü ve saçma bir hikaye anlattığımızı söylüyorum. Bu gece de o anlardan biri aslında. Yani şöyle bir saçma. Bayağı hani dışarıdaydım. <laughs> Koşarak geldim. Evimde bir televizyonum yok ama televizyon ödülüm var artık. Bu güzel bir şey. Bir de aslında konuşmada sürelerin ne kadar saçma olduğundan, yani bu televizyon süresi yüzünden yani kendimi bir her hafta tüketilen ve giderek bitme noktasına gelen bir mal gibi hissediyorum normalde. Bu acı bir şey yani ve güldüremiyorsunuz ister istemez. Bunları söyleyecektim. Söylemeyeceğim. <laughs> Tamam, bitti bu kadar. Eyvallah. Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Tebrikler.
Ayağınıza sağlık. Ege Aydın'ı da alkışlarla uğurluyoruz. Sonsuz teşekkürler efendim.
Teşekkür ederiz.